Yok ya. Bir dakika bir dakika.
Hayırdır?
<laughs>
Bu kapacak. Bu nasıl bir taktik?
Donamı söylüyorsun.
Pantolonumun pantolonumun pantolonumun. Wow! Neden? Zındıgı!
Neredeydi?
Neredeydi?
Zombi. Sen bizim mahalleye geldin geleli, canım bizde ne akıl kaldı ne de fikir.
Geleli canım.
Bittik o endam eda nedir öyle hey yavrum, kaç yıllık arkadaşlar bir...
Ey yavrum. Ben şeyi biliyorum.
Ne?
Gözüm görmez başkasını.
Sen ve ben elmanın tek yarısı, bir ömür boyu beraber.
Elmanın tek yarısı.
<laughs> Yalan.
Yesterday I just wanna hear my hand. Var mı senin İngilizce bildiğin bir şarkı? Gir bakalım.
Ee, ben biliyorum. Zombie. Neydi? Zombie. E, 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 in your head. Abi.
Zombie, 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 e, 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 o, o, e.
Onun başka şeyini de biliyordum ben. Nakaratını biliyordum. Nakaratını hatırlat bana. Nakaratını hatırlat. E, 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 o, o, o.
Bu nasıl bir nakarat ya?
Ben biliyordum onu.
Ayrıca sadece nakaratını biliyorsun yani.
Hayır biliyorum diye sözünü söyle bana, hemen hatırlat bana. Ben
In your head, in your head.
Aşk onda. <laughs> O nakarata giriş zaten ya.
Açılırsın bakın fan fiki fan fan. Justin Bieber. Justin Bieber mı?
Sen iyice benden her şeyi kaptın var.
Justin Bieber. Allah aşkına zombiyi söylesene şu an hadi.
İst, ist.
İstersen dağlar dağlar. Hı.
Bak söyleyeceğim. Six, six, in your head.
Bu arada yeni tıraş oldum arkadaşlar. Saatler olunuzu alırım. Geçen haftaki videoda efsane oldu. Kesinlikle sonuna kadar izleyin derim ben kendi adıma.
Gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz ama like'a basmıyorsunuz. O yüzden ne yapıyorsunuz?
Ki.
Bakın ben kapak sesi yapabiliyorum.
Bu mu?
Daha ne yapayım kapak?
Performansın bu mu?
Senin performansın ne? Devam.
<laughs> Heh, gel bakayım.
<laughs> Yapacağım şimdi. Ama gülesim geliyor.
Aa. O ne ya? <laughs> Ne içtin sen? Ayran mı içtin sen? Gıt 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 gıt.
O zaman açıklıyorum bir dakika.
Ha, zaten en başta biz bunu kene derken biliyorsunuz gider kene, gelir kene.
Evet, bir hay hayvandan
Yanlış anlaşılmasın, parazit olarak anlaşılmasın.
kılmasın.
Dedik ki bunu keno yapalım.
Keno'nun anlamı da şudur ki kenetlenmek arkadaşlar. Biz birbirimize kenetlenmiş bir aile gibiyiz.
Kenetlenmişsin kalbime.
Bence Keno çok iyi.
Keno. Sen Keno musun?
Sen Keno musun?
Ben Keno'yum.
Kalbindeyim. İyi.
Sen bana Keno musun?
Keno'yum. Kenetlenmişsin kalp.
Keno'yuz kanka. O zaman sizden gelen saçma sapan bahaneleri okuduğumuz bölüme hepiniz hoş geldiniz.
Üstüme bak.
Aa!
Aşkım ben karnımdan işedim <laughs> gibi bir şey oldu şu an.
Ay o kadar sıcak.
Aman tanrım, neyse.
Arkadaşlar hiç sıcak değil.
Hiç sıcak değil, saçmalama. O zaman ilk kim başlıyor? üç gibi taş kağıt makas. iki, bir. Ah be.
Ya sabahtan beri uyuyordum, kusura bakma ya. Bu nasıl bir bahane? Bir dakika, bu bahane bir kere bahane bile sayılmaz.
Çok basic bir bahane bu.
Yalan. Hayır, bu basic bir bahane değil.
Ne diyor? Sabahtan beri uyuyordum.
Bu şeye bence genellikle verilir.
<laughs> Gece uyumamış, sabahtan beri uyuyorum.
Anlamı şu bence. Gece hani bir gün boyunca arkadaşların sana yazar ya ama sen gün boyunca o telefona bakmak istemezsin dedi ben.
Hı. Akşam mesaj atıyor bir de, ta gece dönüyor. Sabahtan beri uyuyordum.
Ha.
Dün gece ne yaptın kanka?
Nasıl uyudun? Nasıl uyudun sen?
Dün gece sen uyumadın mı?
Neredeydin?
Neredeydi?
E.
Bu mesajı görürseniz bilin ki sizi geçiştirmeye çalışıyor.
Evet, geçiştirme.
Sabahtan beri uyuyordum kanka.
Uyuyordum.
Görmedim kanka. Bu da yalan. Görmedimler. Herkes telefonda.
Yalan. Bir dakika, bir dakika bak.
Herkes telefonda.
Sen söyledin, çok sinirlendim.
Yalan.
Çok sinirlendim ya da dönüş yaptım.
Bak ben bunu okeyim bu arada.
Aa, hadi, hadi onu kibarlık yap.
Sabahtan beri uyuyordum. Hadi bir bahane. Hadi bir bahane uydurmaya çalışmış da görmedim.
Hani şey değil. Görmedim. Tüm arkadaşlarımızla küsüyoruz.
Her şey ortaya dökülecek. Arkadaşlarla buluşacaktım. Çoğu zaman olduğu gibi geç kaldım. Neredesin hadi ya diye aradıklarında daha yeni uyanmıştım, evdeydim. Yan daireye hırsız girmiş. Benim de ifademi alacak polis, onu bekliyorum demiştim. Cevap olarak yeni uyandın değil mi dediler. Ne kadar komplike yalan atsam da artık inandıramıyorum kendimi, beni tanıyanlar.
Ama demek ki sen nasıl yalanlar sıkmışsın şu ana kadar ki arkadaşların sana inanmamışlar. Haklılar.
Yan daireye hırsız girmiş, benim de ifademi alacak polis. <laughs> Michael Scofield mısın be kardeşim? Ya.
Ama ben saf gibi inanırdım biliyor musun ya?
Sen kesin şunu derdin. Eyvah polis, polis, eyvah eyvah.
Ay aman.
Sen daha çok darlardın.
Ben söylenmez.
Sana bu yalan söylenmez.
Bana bunu söylersen ben o incina cincina anne.
<laughs> Adı direkt.
Diyorum ki önceki yalanları yüksek ihtimal arkadaşlarına şey demiş. Kanka ben uzaylılar kaçırdı o yüzden bir geç kalacağım <laughs> yarım saat dediği için bence arkadaşlar buna inanamayacak kadar bir boyut ilerlemiş.
Bak ben yine onu okeyim.
<laughs> Uzaylılar kaçırdı ya.
Evet. <laughs> Uzaylılara gene okeyim. Ha benle dalga geçiyor, maytap geçiyor dersin. Pundun geçiyor dersin.
Pundun.
Çuf çuf geçiyor dersin.
Çuf çuf ne ya?
Caf caf geçiyor. <laughs> Ben de şu an salladım.
Şu an çok, çok iyiydi.
Hayır bak.
Ben bunları kullanmak istiyorum. Çuf çuf.
Caf caf geçiyor.
Cafcaf'ı beğendim ben.
Caf caf geçiyor benimle.
Benim de sen cafcaf.
Oha, literatüre yeni bir kelime uydurdum.
Cafcaf.
Nasıl? Kanka sen benimle caf caf mı geçiyorsun?
Çok iyi. Cafcaf.
Nasıl?
Garip.
Hem küfür değil.
Değil.
Hem ikilem küfür gibi.
Gibi. Çok beğendim.
Hay bak.
Kanka sen benimle cafcaf mı geçiyorsun? <laughs> Abi bir tane kız geldi durakta dururken benden telefonumu birini aramak için istedi. Ben de yani öyle güvenemiyorum, tanımıyorum sonuçta. Sonra bahanem olarak Alman gibi davranarak benim telefon hatta Alman dedim. Neyse sonra yandaki insanlardan istedi, onlar kıza yardım etti. Güzel bir taktik bence.
Alman taklidi.
Bence iyi.
Nasıl bir taklit yaptı acaba?
Şayze. Şayze küfür müydü?
Şayze küfür.
Kahretsin değil mi şayze? Ha.
Küfür.
Ehle diş.
<laughs> İyice diş. <laughs> Güzel taktik yapmış bence Almanca.
Bence de temiz.
Ama nasıl taklit yapar ki bir insan o anda?
E, ha, ha.
Yani Türkçe bilmiyormuş gibi mi yaptı acaba?
De iyidir.
Almanya'dan geldim. Ben Alman e, hattım. Bil, bil çekmiyor. Sen şimdi benden telefon iste.
Şimdi, pardon, telefonunuzu kullanabilir miyim? Aa pardon, kulaklık ne kadar uzun ya, rolcü ya, rolcü ya.
Efendim?
Kulaklık takmıştı gerçekten daha demin ya.
Ama genelde ben kulaklıkla gezerim o yüzden. <laughs>
Ya benim telefonun şarjı bitti de telefonunuzu kullanabilir miyim bir? Arkadaşımı arayacağım. Aa! Japonca mı bu? Telefonu ver sen bana. Sen bana ver.
Yallah.
<laughs> Ne ya, ya nereye duman?
Ya.
No problem, no problem. I love you.
Özündüge. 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 Fikirte be çocuğu.
Pardon. Ya ben o kadar sert baktın ki. Ne sert ya? Zeytinburnu çocuğunu. Korkutuyorsun beni.
Çok güldürdün beni çok.
Korkutuyorsun beni.
Buharlaşıyorum galiba ben. Ya bir şey oluyor, buharlaşıyorum ben. Buharlaşıyorum, bir şey oluyor.
Pardon.
Efendim?
Telefonumun şarjı bitti de. Telefonunuzu kullanabilir miyim?
Özündüge.
Abi sen bana ver, ben arayacağım, vereceğim sana. Vallahi arayıp vereceğim hemen burada.
Abi ben Zeytinburnu çocuğum, deri atölyesinde çalışıyorum. Kusura bakma, aniden role girdim. Yabancı değilim ben. Adam bir orada şaşırır.
Şaşır.
Şöyle bir kalırız. Sonra... Annem bana bir kere bana mutfağı topla demişti. Ama ben toplamamıştım. Annem de inansın diye kustum <laughs> demiştim. O sırada annemin yanında kusmuştum. <laughs> Neden?
İşte bu ne biliyor musunuz?
Neden? Bu ne?
Anneye yalan söylenmemesi.
Anne korkusuyla.
Gerçek. Aşık oldum gelemem diyordum herkese bir ara.
Oldukça geçerli bence. <laughs> Ben inandım. Biri bana mesaj atsa böyle, kanka aşık oldum, gelemem.
Çok fazla ısrara gelemem.
Kafası şu an orada. Ben seninle gelsem takılamam kanka.
Bu bahaneyi ilk kez duydum.
on yedi gün aşık oluyorsa on yedi gün kimseyle görüşmüyor mu?
Mesela yani sınırsız.
Ben sana hala aşığım mesela.
Ben de sana aşığım. Ay darina. De değil mi?
Paydon şeyde... Pay, paydon mu?
Hayda bir tane.
<laughs> Biriyle telefonda konuşurken sıkılırsam çişim geldi deyip kapatıyorum.
Geçerli.
<laughs> Saçmalama.
Çişim değil tuvaletim geldi diyebilirsin.
Ha.
Tuvalet... Ama benim bazı arkadaşlarım var, olsun kanka devam et devam et dedi. <laughs> Diyen arkadaşlarım var gerçekten.
Hayır işte yakın arkadaşsınsa ee de. Çiş kurtarmaz.
Büyük tuvalet kurtarır.
Büyük... <laughs> Beni bir sal derim. Hani geldi derim.
Ay bazen şey.
Kapıda derim, beni sal.
Hayır. İzlerken keyif alıyorsan like at, yorum at, abone ol. Abi bahanem var ama size söylersem ve siz okursanız bir daha onu bahane olarak kullanamam. O yüzden söylemiyorum. Kıps, cevap, cevap, cevap.
Güzel taktik.
Nasıl bir bahane olabilir?
Ama <laughs> bu da bir bahaneydi bu arada bize söylememesi için. Nasıl?
Inception.
Bahanenin içinde bahane. Ya bu da bahaneyse?
Bahane. Aklına bahane gelmedi. Bahane bulamadığı için bahanesi varmış gibi davrandı.
Bahane bulamadı. Oradan bahane.
Aa.
Büyük bir şifreyi.
Hiç. Çok sıcak, seninle konuşamam vallahi deyip kapatıyormuş. Bu havalarda geçerli be.
Geçerli. Hele ki telefonlar da ısınıyor bence.
Kesinlikle. Batuhan'la bir şeyler yapıyorum falan. Kanka çok sıcak ya. Kapasana. Bu sert mi oldu?
Bu sert oldu. Ben...
Evet sen söyle.
Ay.
Batuhan'la kanka böyle oldu. Ondan sonra ben Kaan'a gittim.
Ay kanka bir dakika bir dakika bir dakika.
Kaan da bana böyle... <laughs> Ne oldu kanka?
Canım bir tanem. Bir tanem.
Kanka ne oldu ya?
O kadar sıcak ki telefon şu an kulağımı yaktı.
Kanka saçmalama, en heyecanlı yerine geldim ya.
Bir tanem kapatıyorum.
Batuhan'la Batuhan'la olayı anlatacağım kanka.
Bye. Batuhan'a selam.
Kanka Batuhan'la. Bu güzel miydi şimdi?
Güzeldi.
Suratını kapattın.
Bir şey söyleyeyim, bence çok eğlenceli bir kapatış. Bir tanem. Bir geçen bir söz okuduk. Seni, sen, senin,
Ne diyorsun? Bu nasıl bir... İyi ki okumuşsun hayatım. Okuduğuna emin misin sen bu?
sen,
Kolay gelsin.
sen pilotunu tanımadığın uçakta rahat rahat re... Aa.
So start to relax in life.
Yapamam.
Önce ben deneyeyim o zaman.
Tamam sen de.
Sen şoförünü bilmediğin bir otobüste seyahat ediyorsun. Sen pilotunu bilmediğin bir uçakla uçuyorsun. Sen kaptanını bilmediğin bir gemiyle seyahat edebiliyorsun. Ve hala rahat olamıyorsun ve artık rahat ol. Çünkü kontrol sende değil, onda.
Pantolonumun fermuarı sıkıştı.
Pantolonumun
Ama nasıl bir kelime bu ya? Pantolonumun. Bak onu bunu böyle söylemen gerekiyor. Sen söylesene.
Pantolonumun de ard arda elli kere pantolonumun. üç iki bir.
Pantolonumun, pantolonumun, pantolon.
Hızlı.
Pantolonumun, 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 pantolonumun.
Hızlı.
Sen söyle, sen söyle. Donumu söylüyorsun.
Pantolonumun, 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 pantolonumun.
Pantolonum diyorsun Azamat. Ne? Çok iyi inançlısın. O ne dedi? Nereden gittik biz bu pantolonu?
Evet.
Ay okumadan bırak.
Okusana. Okusana.
Pantolonumun
Psikolojim bozuldu.
Pantolonumun fermuarı sıkıştı. Daha fazla detay vermiyorum. Maalesef gelemeyeceğim.
<laughs> ne, ne biçim bir bahane bu ya?
Yaratıcılık sıfır falan.
<laughs> Yaratıcısız bir bahane. Küçükken babamın arkadaşının bakkalından bir şeyler alıp bakkalın arka tarafında kameralarının olmadığını sandığım ama aslında olan.
<laughs> Çok garip okudun. Kameralarının sen de garip okudun sanki.
Neden? Küçükken babamın arkadaşının bakkalından bir şeyler alıp bakkalın arka tarafında. <laughs> Tamam tamam düzgün. Küçükken babamın arkadaşının bak... Dur ama ya. Ama bir dakika okuyamıyorum.
Sinirlerim bozuldu. Ay,
Evde temizlik var, gelemezsin. Gayet makul.
gayet makul.
Makul.
Hı, gayet makul. Birinin mesajına cevap vermemek için uygulamada bir sorun var galiba. Mesajlarım yüklenmiyor, gelmiyor diye tweet attım. Tweet.
Ha, yalanını doğrulamak için tweet atmış bir de.
Çok iyi ama bu profesyonel.
Çok profesyonel.
Çok iyi. Çok iyi.
Oo.
Hayır deseydin ama kıramamış herhalde.
Ya, ya hayır, bazen cevap vermek istemezsin ama arkadaş kalmak istersin.
Yine kıramadı, kıramayan, kıramayan.
<laughs> Böyle bir bahane uzunluğu olamaz arkadaşlar. Bu bahane uzunluğu değil.
Bu bir şey söyleyeyim mi? Bu T Y T şey paragraf sorusu.
Öncelikle selamlar ve sevgiler. İkizimin ve benim pek ısınamadığımız bir arkadaşımız vardı.
<laughs> İkizi var.
Evet. İkizim olsun çok isterdim.
Ben de isterdim.
Gerçekten çok tatlış bir şey. Ee, ben...
Ama nasıl bir ikizim olur? O da bir korkutucu ya.
Bir de benden bir tane daha çekilir miydi? <laughs>
Benden de bir tane daha çekilir miydi bilmiyorum. Ama bana benzeyen biri beni ürkütüyor ya.
Ürkütücü değil mi aslında?
Kapının önünde böyle gör.
Ama alışıyorsun oğlum zamanla.
Azamatla sazamat. Korku.
Niye Sazamat peki? Sazamat'a buradan çok seviyorum. Isınamadığımız bir arkadaşımız vardı. Bir gün bizi akşam bir buluşmaya çağırmıştı. Biz hem kızla ısınamadığımız için gitmek istemedik, hem de bizim tanımadığımız farklı arkadaşlarını çağıracaktı diye gitmedik.
Hı.
Biz de hayır diyemeyen tiplerdeniz, mecbur bir bahane bulacaktık. Biz de o gece çok yakın bir akrabamızın düğününün olduğunu söyledik. Hatta inandırıcı olması için kıza süslü bir topuklusunun olup olmadığını sorduk. O da biz bunu söyledikten iki saat sonra evimize gelip bize iki tane topuklu getirdi. Yani anlayacağınız sırf buluşmaya gitmemek için böyle bir bahane uydurduk. Bir de utanmadan kıza ayıp olmasın diye süslü bir kıyafet giyip fotoğraf çekip kıza attık. Bu da böyle bir anımız. Açıkçası çok utanç vericiydi. Şu an düşünce çok garip. Wow!
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Girl!
Şu ana kadar duyduğum en tüyler ürperten.
Girl! Tüylerim ürpermiş.
Ben çok üzüldüm şu an kıza ya.
Ben de çok üzüldüm.
O da hani getiriyor falan.
Ya! Ya da gerçekten yok derler, getirmez diye düşündükleri için söylediler.
Ha zaten boş ver ya falan der.
Boş, tamam bende de yok.
Kanka bende de yok der. Kız bir anda var deyince de kız kalkmış gitmiş bir de eve götürmüş.
Ay. Bak işte o kız benim.
İki... Bu bahaneliğin Messi'sidir. Bu bahaneliğin <laughs> Cristiano Ronaldo'sudur. Gördüğüm tüm kaza ve trafikleri çekiyorum. İşe giderken geç kalırsam müdürüme atayım diye. Bir dakika.
Nutkum tutuldu.
Bu itiraf.
Nutkum tutuldu.
Bu nasıl bir taktik? E, yapmayın. Siz de yapmayın. Sakın. Bunu unuttuk. Çık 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 çık.
Ama güzel, yaratıcılık var bence burada. Peki ben bir şey daha anlatmak istiyorum. Aklıma bir şey geldi.
Ha.
Ee, bir gün ben e, çok ciddi dinliyorsun, bir geriliyorum bak.
Nasıl? Nasıl dinleyeyim?
Bir gün, hayır ya bu da çok abartılı. Üniversitedeyken ben muhabirlik yapıyordum.
Bir medya şirketindeydi. Haber yapması gerekiyor her gün.
Haber. Yakalayın beni burada, siz tanıyorsunuz artık bence beni. İzmit Meydan'da tra- tramvay yolunu yapıyorlardı. O haberi on kere yazdım.
Bir tramvay yolu bir kere yapılır. <laughs> Bir kere yapıldı. Bir şeyin bir kere haberi yapılır. on tane haber çıkardı ya.
Hayır.
Bir günde yolda yürüyoruz. Yolda dedi ki benim haber çıkarmam lazım. Haber çıkarmam lazım. İzmit meydanda yürüyoruz yürüyüş yolunda. Baktı Kızılderililer müziği var. Kızılderililer <laughs> müzik yapıyor, tamam, sokak müziği. Abi yanına gitti. Sokak sanatçıları İzmit'te. <laughs> Sokak sanatçıları İzmit'i coşturuyor.
Abi ben bir kere kursa gitmeliydim. Gitmelisin. Ama son günlerde hep geç kalıyordum derse. O yüzden yine geç kalınca evde bayıldım numarası yapmıştım. Annem eve geldi, kapıyı açtı, ben de yeni uyanmıştım gibi ağlıyordum. Sonra ambulans geldi, kolpa olduğunu anlayacaklar diye çok korkmuştum. Korkudan tansiyonum düşmüş benim. Neyse işte tansiyonu düştü diye de bayılmış dediler hemşireler. İyi değiliz ya.
İyi değiliz ya.
Hiçbirimiz iyi değiliz.
Bir dakika.
Nereye gidiyor bu korku? Nereye gidiyor bu sevda? İnsan bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten role giriyor ha. Çünkü neden biliyor musun? Artık o saatten sonra gerçek olduğuna inanıyorsun.
Ha evet, çünkü kaçarın yok. O yalanı sıktın ve artık onu gerçekleştirmek zorundasın.
Bitti. Bir de öyle bazen öyle bir viraja giriyorsun ki anlatarak. Mesela annesi içeri girdi ya, ağlamaya başladı. Girdin o viraja.
Evet girdim.
Bitti.
Ne oldu bir tanem, ne oldu oğlum dediğin anda.
Yapamadım ya. Numara yapamadım ya anne ya. Kusura bakma ben kursu...
<laughs>
Bu
Şu harekete bak ya.
Şile'ye kampa gidecektim arkadaşlarla. üç dört sene olmuştur. Ailem izin vermemişti. Arkadaşımın kaza geçirdiğini, hastanede olduğumuzu söylemiştik. Hastanede hep birlikte fotoğraf çekilip kampa gittik deyip hastaneye gitmişler.
Fotoğraf çekilmişler hatta. Onu aileye atmış.
Fotoğraf çekilmişler hastanede. Oradan da kampa yolculuk verileni Tekirdağ. Oh. Yok artık ya. Burada bir emek var ya. Hastaneye gidip fotoğraf çekilmişler. <laughs> Çok istemişler be. Bu kampı çok istemişler. Ortaya çıkmış mı acaba?
Çıkmamış ki.
Herhangi bir bilgi vermemiş.
Çıkmamış. Aa,
Umarım kampa değmiştir arkadaşlar.
öğretmiyoruz değil mi biz şu an? Bahane öğretiyoruz bak.
Abi overthink saatimde istediğin yazamam bay.
Bahane.
Güzel bahane. Hiç bahane de olmayabilir bu arada, anlayamadım. Bahanelerin bazıları anlaşılmıyor ya.
Evet.
Yalan gibi. Yalan asıl mesele zaten. Bahane yalanın gerçekten eltisi gibi bir şey yani.
Evet. Bugün anladım. Bahane dediklerimiz yalan arkadaşlar.
Ben sana söyleyeyim. Yalan değil ya.
Yalan.
Yalan da değil. O zaman adı bahane olmazdı. O ne demek?
Ben ama bahane dedi...
Bahane ne biliyor musun?
Ne? Kekremsi. Ne?
Benim değil ama sevgilimin şöyle bir bahanesi olmuştu. Hala aklıma geldikçe gülüyorum. Yurt dışında tatile gitmişti. Orada gece bir mekana girmişti ve benim telefonlarıma cevap vermemişti.
Hmm.
Çıktığında ise ben sorduğumda cevabı şu olmuştu. Tam telefona bakacaktım. Bakıyordum, yanımdakiler burada bu mekanda telefona bakmak ayıp olarak kabul ediliyor dediler. Ben de o yüzden bakamadım.
Yok ya. Bir dakika bir dakika.
Hayırdır?
Yok ya. Yedik.
Yemez. Gerçekten o gün anlamıştım, Sokrates kendini boşuna savunmuş. <laughs> Peki yer mi?
Yemez abi. Kim ye? Yedik. Ha yedik. Sana tek önerim şudur. Kızım. Bak çok şey olmuyor mu burada? Kankısım. Bak bir tane.
Kankası.
Bir tanem. Yalan. Zaten ara, biliyorsun zeki bir kızsın anladığım kadarıyla. <laughs> Aramak isteyen zaten arar arkadaşlar. Zorlamayın.
Ama öyle de olabilir. Bazı yerlerde öyle gerçekten.
Senin için seçenek değil.
Ama gerçekten.
Ne alıştırma yapıyorsun sen galiba. Şu an ben alıştırma yapıyor. Bir gün böyle bir şey yaşanırsa gelecekte Ben bunu yemem.
Hayır, hayır. Ama yurt dışı diyor. Bak yurt dışına çıkmış. Bazı yerlerde gerçekten öyle. İşte bizim kafemizde asla telefona bakılmaz Jonathan.
O etkinlik kafesidir, bir şeydir o, gitme onun. Aa sorry darling bir tanem.
Bakılmaz. Böyle kafeler var.
Ben bir dışarı çıkayım arayayım sevgilimi dersin. Ya, mesela.
Heh, mesela dışarı çık ara.
Ara abi.
Yemezler, yapma. Evet arkadaşlar, bu hafta da böyleydi.
Sen taktik mi verdin daha demin?
He?
Yemezler diye.
Hayır, taktik vermedim. Yemezler yani.
Ama neye yemezler? Kim yemedi? Ben anlamadım ne demek istedin.
Yemezsiniz, zekisiniz anlamında ya.
Güzel çevirdin o. İnandım bak.
Zeki.
Bahanelerle Türkiye.
<laughs> Valla güzel bahaneler vardı. Bahane eşittir yalan mıdır bilemem.
Bekle.
Bence yalanın akrabası diye yorumladım ben kendi adıma, kesinlikle eltisi.
Akraba eltisi.
Bu hafta böyle oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Her hafta aynı gün buradayız. Sevildiğinizi unutmayın. Kendinize iyi bakın. O zaman ne yapıyorlar?
Abone oluyorlar, like atıyorlar, yorum atıyorlar. Çap çap çap. Yemezler dedin.
Hayatım, yemezler derken yemez mekandan insan çıkar.
Sen bana kötü yani şeydi dedin. Hele bir gün sen yap öyle bir şey.
<laughs>
Hele bir gün yap.